Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Siren Kafa filmini izleyeceğiz. Bakın daha önce hiç Siren Kafa filmi izlememiştim. Ama bugün Siren Kafa'nın en güzel filmini izleyeceğiz arkadaşlar. Yeni bir Siren Kafa filmi çıkmış ve ben de hemen bu filmi izleyeyim dedim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir filme benziyor. Daha önce hiç izlemedim. İlk kez sizlerle birlikte izleyeceğiz. Ve bu video sizlerden like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Her izleyen bir like atarsa çok mutlu olurum. Bu video sizlerden tamı tamına 4000 like bekliyorum. 4000 like gelirse çok mutlu olurum. Bu arada saçlarımda bir değişiklik fark ettiniz mi arkadaşlar? Saçlarımı kestirdim, yanlarını falan kestirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu arada kanalımı sağda solda bir yerlerde gördüyseniz mutlaka kanalıma abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. O zaman sizi beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda videomuza başladık. Oğlum ne kadar aksiyonlu başladı lan video. Harbiden de bu Siren Kafa filmini şu an çok merak ettim. Bakalım nasıl bir filmmiş. Filmin sonunda arkadaşlar 10 üzerinden bu filmi değerlendireceğiz. Hepiniz yorumlarda değerlendirin mutlaka arkadaşlar. Bakalım film 10 üzerinden kaçmış ortalaması.
Along a picnic trip.
Evet, siren sesleri geliyor.
Faced him.
Oğlum adama ne olmuş lan? Adam öldü. Oha, siren kafa oradan geliyor. Kaç lan kadın. Eyvah, ne oluyor lan? Abi film bir anda bir aksiyon içinde başlamadı mı ya? Yoksa bunlar bir fragman mı? Baksanıza filmin daha başında neler var. Evet, kadın siren kafaya ateş ediyor. Kar 98'de. Aha, siren kafa koşuyor lan. Oha. Lan kaç. Hadi git oradan. Ne oluyor? Abi daha videonun başında böyle şeyler var ya. Arkadaşlar nasıl başladı bu video? Siren kafaya bakın. Oğlum. Bak adamın siren seslerini artık kulakları falan çınlıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu siren sesi o kadar çok rahatsız ediyor ki insanı. Hepsi nasıl kulaklarını kapatıyor görüyorsunuz. Orada çadırları var ve çadıra mı ateş edecek? Oha, ne oldu lan kadına? Aga be. Ulan siren kafa ne yaptın onlara?
No.
Hayır ölme diyor. Kadın öldü. Oha, siren kafayı vurdu lan adam. Siren kafa öldü mü? Bu arada arkadaşlar saçlarım güzel mi harbiden ya? Doğru söyleyeyim bak. Ne oldu lan? Siren kafa bir yerden çıkmasın şimdi. Oğlum bak ortam çok sessizleşmeye başladı. Ben korktum.
Onları satayım. Oha. Siren kafayı gördünüz mü? Abi çok tehlikeli bir şey ya bu siren kafa gerçekten. Görüyor musunuz arkadaşlar şunun boyunu falan? Ya buna kim ne yapabilir ki? Şuna baksanıza ya. Oğlum korkmaya başladım lan bu siren kafadan. Hayır. Lan. Ay. Oha. Adama ne yaptı? Oğlum siren kafaya silah işlemiyor. Harbiden silah işlemiyor yani bu siren kafaya. Bu arada arkadaşlar bu izlediğimiz Siren Kafa filminin açıklama kısmında linki var. Filmi siz de ayrı olarak izleyebilirsiniz. Tabii benimle izlemeniz bence daha güzel olur. Ama siz bilirsiniz. İzlemek isteyen izleyebilir. Oha nasıl koşuyor ya? At gibi koşuyor. Lan kaç. Ay. Oğlum o nasıl bir atlamaydı? Siren kafaya bakın nasıl atlıyor öyle. Shelter. Yokum geldi. Bu arada arkadaşlar bugün denize gittim. Ve biraz yanmış olabilirim. Kıpkırmızı olmuş muyum ya? Doğru söyleyeyim. Burnum falan böyle burun tarafım kızardı ya. Bak ortamı yine sessizlik bürüdü. Ve kesin bir şey olacak şimdi. Her böyle sessizlik olduğunda bir şey oluyor. Bak tehlikeli falan diyor arkadaşlar orada. Warning falan diyor. Sakın girmeyin falan diyor bak. Ama bu kadın her şeye rağmen girmek istiyor. Niye böyle bir şey istiyorsun sen? Ya bu kadın niye böyle? Eyvah. Bak ortam çok sessizleşti. Bir şeyler olacak. Aa oradaki arkadaki ne? Oğlum o ne lan? Arkada bir şey var. Oğlum o dağın orada bir şey vardı. <sighs> Onu merak ettim bak. O neydi acaba ya? Bak bu kadına bir şey olacak gibi geliyor. Yazık. Ölecek oğlum bu kadın. <laughs> Şu an bu arada filmi sizlerle birlikte ilk kez izliyorum arkadaşlar. Hiçbir şeyin ne olduğunu bilmiyorum yani. Acaba bu kadına ne olacak çok merak ediyorum. Ama sonu hiç iyi görünmüyor. Aa siren kafa sesi geliyor lan bu arada. Bu Shelter'da neyin nesi? Shelter'da bir ilçe falan mı acaba? Öyle bir şey mi? Kasaba gibi bir şey olabilir. Oha lan. Kadın kargadan korktu. O karganın orada ne işi var ya? Sen niye orada ses çıkarıyorsun ya?
Eyvah, siren kafa geliyor. Eyvah. Şimdi ne yapacaksın o siren kafadan, nasıl kaçacaksın? Yazık olacak kadına. Ne olacak acaba, çok merak ediyorum. Öleceksin kadın. Bu arada arkadaşlar bakıyorum ki hala bu videoyu beğenmeyenler var. Niye beğenmiyorsunuz? Ayıp ediyorsunuz ya. Bir like atın ya bir tane. Chapella. Ciao bella, ciao bella, ciao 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 elegante. Na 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 na. Danger diyor. Tehlikeli diyor arkadaşlar. Danger tehlike demek. Ama bu tehlikeli yerlere niye giriyorsun? Siren did this. Burada Siren falan diyordu en son. Okuyamadım gerisini. Aa, burada Siren var falan diyor. Oğlum bak burada Siren var mı? Sen niye giriyorsun oraya? Bak yapma kadın. Güzelim kadınsın bak, sana yazık olacak. Arabaya falan bakın ne olmuş arkadaşlar. Siren Head diyor bakın kağıtlarda falan. Görüyor musunuz? Her yerde Siren Head yazıyor. Siren Head gerçek diyor. Bak Siren Head is real yazıyor. Yani arkadaşlar her yerde Siren Head haberleri falan yapılmış. Siren Head'de bu haberlerin yapıldığı yere mi ne artık baskın yaptıysa artık her yeri ne yapmış görüyorsunuz. Yani bir anlam çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar bu gördüklerimizden. Acaba ne kadar doğru çıkarıyorum? Oha lan. Bu kedinin ne işi var burada? Oğlum bu nasıl kedi? Lan bu kedinin böyle sessiz bir yerde ne işi var diyecektim. Siren Head geldi. Eyvah. Oğlum ya. Yazık olacak kadına. Oğlum Siren Head seni mahveder. Bak o adamlara neler yaptı. Arkadaşlar dikkatli bir şekilde izliyoruz videoyu. Ve herkes like atıyor, tamam mı? Ayıp ediyorsunuz like atmazsanız. Atın ya. Bir like ya. Siren Head. Eyvah. Oğlum lan. Şuna bakın ya. Ay. Benim uykum mu geldi ya? Böyle sürekli esneyip duruyorum.
Emily, where are you?
Where are you? Energy.
Kadın nereye kaçacak acaba şimdi? Şu an Siren Head'den kaçıyor arkadaşlar. Ya Siren Head demeydi pek fazla sevmiyorum ben. Siren kafa diyeceğim. Oha lan. Oğlum ona ne olmuş? Arkadaşlar bir ceset vardı galiba orada. O ceset mi lan? Tam ölmemiş herhalde. Oğlum ne oldu? Kadın yanlışlıkla onun üstüne bastı galiba. Burada neler dönüyor? Ya bu kadının kurtulmasını istiyorum ya. Bakın neler çekti bu kadın. Kurtulsun. Hayır. Ay. Siren seslerine bakar mısınız? Yazık günah kadına ya.
There's nothing here for you.
Oha lan. Bu adam kim? Oğlum bu adam nereden çıktı?
Just me. My daughter, she's a smart girl.
Bak siren kafa seni de öldürecek.
And I bet she understood that she had to run away from this place as fast as possible.
Abi yazık olacak ya.
And no matter whose voice she might hear behind her, she will not stop. I say it again, she will not stop.
Sürekli esneyip duruyorum. Acaba bu adam şu an siren kafaya nasihat falan mı anlatıyor? Ya böyle acıklı bir şey mi anlatıyor acaba? Onu merak ettim.
You will not find her here.
Baksana siren kafa hiçbir şey yapmıyor adama. Oha kadın kaçıyor.
But when the time comes, believe me, she will find you.
Evet kadın bir yolunu bulup kaçtı. Ve polisler de geldi.
And you will deeply regret that you looked away from her.
Polisler siren kafaya bir şey yapabilecek mi acaba? Onu merak ediyorum. Aa, kadın kurtuldu gördüğünüz gibi.
That I promise you.
Şu an bu siren kafaya ne anlatıyor bu adam? Aa kaçıyorlar lan siren kafadan. Ha kaçmıyorlar. Bir sürü polis ekibi geldi. Aa bu arada arkadaşlar adam da kadını kurtarmak için kendini feda etti. Görüyor musunuz? Kadını kurtarmak için öldü ya.
It's hard to believe 15 years have passed since that day, when my whole family was taken away from me.
Yazık oldu ya. Adama yazık oldu harbiden. Bu arada kadın kurtulmuş oldu.
I that monster.
Harbiden bayağı bir aksiyonlu filmdi ya. Ben bu filme 10 üzerinden 9 veriyorum.
Back then I was just a scared, helpless child.
Gel yani bir puan nereden kırdın diyeceksiniz. Nereden kırdın bilmiyorum ama 10 ya 10'da 10'luk değildi yani.
But not anymore. This monster considers himself an ultimate hunter and he can take away countless lives piece by piece.
Ama harbiden çok beğendim. Çünkü arkadaşlar sıkıcı bir film olmasını bekliyordum. Çok aksiyonluydu lan. Çok beğendim harbiden. Acaba siz beğendiniz mi merak ediyorum.
He believes that he is unstoppable.
Ve arkadaşlar bakın polislerin ekipmanları falan.
But that's not true.
Siren kafayı alt ettiler mi lan?
Because I know his secret.
Etmediler değil mi? Ay.
Now he is going to learn himself what it feels like to be hunted and run away in fear.
Oğlum bir dakika. Bu şeymiş. Ses kaydıymış onlar. Yoksa o adamın ölüsü değilmiş.
The time has come to fulfill my father's promise.
Ulan var ya ne kadar güzel filmdi. Ulan hiç animasyon bir filmi gibi değildi ha.
Face that monster one more time.
Sanki gerçek bir film gibiydi. Harbiden çok güzeldi ya. Ben çok beğendim.
Make him pay an ultimate price for what he's taken away from me.
10 üzerinden hatta 10 veriyorum lan. 9 ne? 10. Mükemmeldi. Her şey dört dörtlüktü. Süperdi. Ve film hala bitmedi arkadaşlar. Çok az kaldı.
Welcome back, Emily.
Siren kafanı artık bir siren kafayı öldürün ya.
I've been waiting for your return.
Şunun işini bitirin. Bitirdiler herhalde ya siren kafanın işini.
If you like this video and want to ensure that Secret 4 Studio channel's future is stable, please don't forget to give this video a thumbs up if you haven't already.
Ve böylelikle videomuz da bitmiş oldu arkadaşlar. Çok beğendim ben. 10 üzerinden 10 veriyorum. Az önce 9'u neden dedim bilmiyorum. Ama 10 üzerinden 10 diyorum ulan ben. Neyse arkadaşlar o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Also, turn on channel notifications next to the subscribe button.
Kendinize bakın. Burak Memiş ve bay bay.